İlk etap asfalt ihalemiz beş Ocak'ta gerçekleşti. Yaklaşık bir hafta on gün içerisinde Suçukağı'na yapacağımız son asfalt, sıcak asfalt işlemiyle de bir hafta on gün içerisinde tamamlayacağız. İkinci etap başlayacak. kırk beş mahallesinin birçok noktası asfalt yönünden yıllardır yapılmamış ve bunların dan dolayı hemşehrilerimizin ciddi sıkıntı yaşadığını gördük. Tamamen İskenderun halkının, o bölgede yaşayan insanların, ileri gelenlerin, muhtarların da bilgilendirerek yaptığımız işler. Etabımız yaklaşık elli beş bin ton, iki yüz elli bin metrekare, yirmi beş kilometre uzunluğa sahip. Yaklaşık ihale maliyeti on yedi milyon dört yüz kırk iki bin beş yüz yetmiş altı lira, on üç milyon dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz yetmiş beş liraya Feza Taahhüt Anonim Şirketi'nde kalarak ihaleyi sonuçlandırdık. yirmi üç mahalleye hizmet verdik. Burada özellikle şunu da bilmenizi istiyoruz. yedi santim binde altta mekanik ve üstte de beş santim aşınma payı olmak üzere minimum on iki santimi varan asfaltlar yaptık. beş bin ton, yirmi beş kilometre, iki yüz elli bin metrekare alanı kaplayan asfaltı bir hafta on gün içerisinde tamamlamış olacağız. İkinci etapımız başladı. elli beş bin ton, on üç milyon dokuz yüz. Bir yıl içerisinde elli beş bin ton hemen hemen hiçbir ilçede asfalt gerçekleşmemiş. Normalde biz diğer ikinci etapımızı şeyde planlıyorduk. Ee, önümüzdeki yıl yapmayı planlıyorduk. Baktık ki ham madde fiyatlarında düşme oldu. Hemen biz bir ihale daha yaptık. Biz altmış beş bin tonu elli beş bin tondan çok daha uyguna verdik. Tamamen İskenderun Belediyesi'ne olan güveni arttırmaya çalıştık. Biz göreve geldiğimiz gün ilk iki üç ay içerisinde ilk piyasa olan borçlarını sıfırladık. Yani hem hizmeti yaptık hem de borçlarımızı sıfırladık. Şu anda için rekabetçi ortamı yaratmaya gayret gösterdik. Bakın şimdi ikinci etap, e, ikinci etaptaki amacımız hem fiyat avantajını sağlamak hem de bu yayla yollarımız yıllardır yapılmamış, onu ortadan kaldırmak. Ayrıca e, tepe mahallelerimiz, altı mahallemiz var. Onların e, yol ihtiyaçlarını karşılamak. Hemen onu da görecek olursak bakın ikinci ihalemiz altmış beş bin ton. Yaklaşık üç yüz bin metrekare otuz kilometre yol yapmayı hedefliyoruz.
Belen geçidi gibi e, yoldur. Bu yol çok çalışkan bir yoldur.
Bizim yaptığımız hizmetler gerçekten millete, vatana yarayışlı bir iştir. Yani öyle bir iki mahalleye yapılmış bir yol değil. Başkanımdan Allah razı olsun, kendine tekrar teşekkür ederim huzurlarınızda.
Yapılan yol Kavaklıoluk'tan başlıyor. Kozluçukur, e, Katıroğlu, Pendirlik, Dahar, buradan da devam ediyor e, Alan Yaylası'na kadar.
Belana dayanıyor. Bir başı Kırıkhan'a dayanıyor. Bir başı Payas'a, yani geniş bir alana hükmediyoruz. Yani e, bu yapılan tespitler, bir kere burada üç mahalle muhtarımız var. altı yedi mahalleyi fazlasına ilgilendiriyor. Yani
Abi sekiz kilometre falan.
evet.
Şimdi mekaniğini sereceğiz.
Evet.
Tesviyesini, reglajını falan sıkıştırmasını, tesviyesini bitirdik.
Evet.
Şimdi mekanik servis sıkıştırılıyor. Üzerine de asfalt daha.
Tamam. Mahallelerimizin yaylalarına gidecek alternatif olarak kullanabileceği yol sekiz kilometre. Yapılan bu yollar yayla turizminin önünü açacak yollardır. Muhakkak işte bizler nasıl burada birçok arkadaşımız belki ilk kez buraya gelme imkanı buldu. Biz inanıyoruz ki birileri buralara gelecek, buraları keşfedecek ve burada da o bahsetmiş olduğunuz yayla turizmine ait yatırımlar yapılacak ve yapılması gerekiyor. Gerçekten buralar e, hem yaşanmaya hem görülmeye hem de e, kullanmaya değer yerler. Tabii hem Hatay'ımız hem de İskenderun'umuz çok güvenli bir yer. İşte şu an hepimiz buradayız. Güvenlik sorunumuz olsa buralara gelebilir miyiz? Ha tabii ki Amanuslar'da bu inkar edilemez. Yani sayısını tam bilmiyorum ama ona onu bulmayan kadar bir e, terörist var. Ondan da silahlı kuvvetlerimiz zaten mücadele yapıyor. Umarız yakın zamanda silahlı kuvvetlerimizin üstün gayreti ve çabasıyla buralarda tamamen arındırılır. O zaman oralarda daha rahat gidebileceğimiz yerler olur. Ama şu an bulunduğumuz buralarda hiçbir güvenlik sorunu yok. Hem ilçemiz çok güvenli hem de ilimiz güvenli.